La hamsi hamsi seni gidi tuttum seni seni. İçerikler. Tür. Canlı. Uygula. Şu an ben yayında değil miyim? Yayındayım. Niye yayınım gözükmüyor? İçerik. Canlı. Bu mu? Allah Allah, baga mı girdi ya? Ha, Cengiz Han geliyor. Han dublaj. Heh. Ha, Cengiz Han geliyor. Han dublaj.
Evet, online dilenci. Aynen. Bunu da bir çıkardınız moda, dilinize takıldı bir reklam duydular, devam ediyorsunuz yani. TikTok'un algoritması bu. Yani ne yapalım? Bu şekilde yükselebiliyoruz. Daha çok kişiye ulaşabiliyoruz. Bu şekilde ulaşamıyoruz. Allah'ım yarabbim ya.
Evet, yeni nesil dilenciyiz.
yirmi dört kişi yayını izliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle yayını bir beğenelim. Like atalım bir yayına. Like atalım bir yayına. Taleş Nasirov. Aleykümselam. Hoş geldin.
İyiyim, teşekkürler.
Hmm. Buradan selam verecektim de veremedim. Hoş geldin Taleh. Hoş buldum abi. Abone misin kanala? Taleh. Aramıza katıl ya sen de. Yayınımızı beğenmişsin zaten. Eyvallah. Abonesin. Oo. <laughs> Güzel. Güzel kardeş. Varsa arkadaşlarım falan yayını paylaşır mısın senden rica etsem? Gelsinler yayınımıza like atsınlar, abone olsunlar kanalımıza. Destek olsunlar bize. YouTube'dan ilerleyelim. Hep beraber. Sizlerle birlikte ilerleyelim.
Aleykümselam. Yayın yapıyorum.
Allah hamsi gitti seni, tuttum seni seni. <clears throat> Taleh burada mısın? Paylaştırma yayını kardeş. Şarj. Evet. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şöyle yayına bir like atıp bir de yorum yazarsanız çok seviniriz. Zeynep Uykun. Sevim olur musun yakışıklım? Insta'dan yaz bakarız. Erdem Altıre Turgut T G on altı. Erdem Turgut. O abi evleniyor mu? Bakarız. <laughs> Öyle bir geliş şekli yok ama. <laughs> Tamam aşkım. <laughs> Şöyle yazayım. Instagram'ımızı yazalım. Herkes gelsin, takip etsin Insta'mızı. Şöyle yazdık. on beş yaş falan var mı acaba? Bilmiyorum. beş yaşında da <laughs> beş yaşında da olabilir. Patlayabiliriz. Patlamayı da biliriz. Instagram'ımız şurada hemen. Yan hesaptan yazdık, kontrol hesabımızdan. Instagram'dan ulaşmak isteyen ulaşabilir. Çek usta. <laughs> Neredeyiz? Bursa Ajansı'ndayız. Bakalım. Evet. Bursa Ajansı'ndayız. Şöyle gösterelim. Ankara Caddesi. Yayındaki arkadaşlar. Şöyle bir yayına like atıp yorum yapalım ya. Sana yakalamış, seni yakalamışlar abi. Nerede yakalamışlar? La bizi kim alabilir? Bana elleri ver. Hayat sevince güzel.
Keşke beni sikmeye de emoji çıksaydı. <laughs> Bol bol isterlerdi.
<laughs>
<laughs> Beni siker misiniz falan diye. <laughs>
TikTok'a ekleyip yaparım abi istersen.
Valla.
Vallahi yaparım senin için. Özel bir pozisyon seç.
yüz, yüz jetonlu beni sikiyor. <laughs> Siken yüz jeton bıraksın.
<laughs> Yaparız abi ya, sen yeter ki iste. İçeride bana bakacaksan yaparız. Emir kipi. Emir, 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 emir. Yayını şöyle beğenelim gençler. Bir shorts keşfetine çıksın yayınımız. İnsanlar gelsin, katılsın, izlesinler bize. Sizler nasıl izliyorsanız onlar da öyle izlesinler bizi. Like atalım yayına. Çok zor değil. Profilim kısmında şuradan üstten like butonu var. Oradan basarsanız like'ımız artar.
Anlaşıldı. Seviyorum merkez. Ya her şeyden haberim var. Bir günlük değil, hayalin içindeyiz. Uyan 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 uyan. Yayını almıyorum arkadaş. Kim abi?
Hayır.
Ee, sesin çok iyi abi. Ama okuma sesini yok. <laughs> Tale. Seni, seni yazdım kardeşim. Seni yazdım. Aha. Puh, buraya yazdım. <laughs> Ayıp sana. Kırıldım. Kalbimi kırdın. Kalbimi kırdın kardeş. Zeynep senin kalbini düzeltir. He he. Tamam. Ve ve ve. on kişi olmuşuz yayında aktif izleyen kişiye. Hoş geldiniz. beş gittiniz. Yayınımızı beğenmediniz. Yorum yapmadınız. Lütfen kanala abone olup like atıp yorum yapın. Evet, oyun oynuyorum. Video topluyorum şu anda. Video stokluyorum. Editleyip koyuyorum kenara. Yavaş yavaş paylaşacağız inşallah. Şimdi depolama biriktiriyorum. Yeni bir hesaba geçiş yapamıyorum. Arkadaşımın hesabında oynuyorum. Bir bilgisayarda P U B G Mobile ya. P U B G Mobile üzerine kanal zaten ama dublaj yapıyorum bir yandan. Şimdi bir bilgisayar alana kadar geçici olarak bir P U B G Mobile videolarına devam edeceğiz. P C alınca FIFA yirmi beş, işte Call of Duty, Steam P U B G yayınları, videoları gelecek aktif olarak. Ama alırsak işte. Alamazsak nah gelir. Değil mi abi? Ne? Abimle oynuyor.
Bakmazsınız yani.
Hayat sevinci güzel. Fadile Saraç. Abi iyi seyirler. Çok güzel video çekmiyorsun ama. Ee, eyvallah. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, videoları kendim önceden mont yok şey tövbe. Ee, CapCut Pro'ya geçmemiştim önceden. Bilgisayardan montajlıyordum. Şimdi tablete geçtim. Tabletten yapıyorum videoları. İstersen Instagram kanalım var bak. Instagram kanalıma gidebilirsin. Instagram kanalımdaki videolarım daha güzel. Nerede o mesajım? Onu ben bir sabitleyeyim.
Şunu ay mesajı sabitle. Bak. Vay Apple aynen. Bak şurada sabitlediğim mesajda Instagram'ım var. Oradan Instagram'a katılıp videolarımı bakabilirsin istersen. Instagram'daki ya genel olarak Instagram'da aktifim. Fazla şey yapmıyorum. Video atmıyorum. Instagram'a da video atmıyorum şu aralar. Yeni bir hesap açtım. E, ekstra dublaj kanalı üzerine. Oraya paylaşacağım. İşte video stokluyorum şu anda. Stoklamıyorum. Stokluyorum. Yeni yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle kanala abone olup like atıp yorum yaparsanız çok seviniriz. Envantere ne yiyor? <laughs> Aynen. Envantere yiyorum böyle. Yavaş yavaş paylaşacağım. Çat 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 çat. Her gün bir video, her gün bir video. Günlük. Günlük video dönecek sürekli. Haftada bir değil ya da haftada iki üç gün değil. Her gün aktif video gelecek. Shorts videosu, normal video. Büyük bir ihtimalle normal, normal, normal videoları vlog tarzında yapacağız. Bir baksın patlamışsın. Ya inşallah patlarız hepimiz. Ya öyle şey izlenme manasında patlarız. Oğlum bu böyle dua da yanlış oldu. Umarım hızlıca ünleniriz hepimiz hep birlikte sizle beraber. Sizlerin desteği olmazsa bir şey olmaz zaten. Öyle kendi yağımızda kavrulup gideriz. Ama sizlerin desteği olursa çok daha hızlı yükseliriz. Sizlerle beraber yükseliriz. Çok daha iyi olur. Patlarız. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir kanala abone olup like atarsanız yayına, bir de ufak ufak yorum yaparsanız çok güzel olur. Seviniriz. Sevindiririz. Hep birlikte mutlu mesut gideriz. Ah, hayat sevince de güzel. Önceden video editlerken şey video kalitesini arttıramıyordum. Bilgisayarda çözünürlük ayarlarından dolayı, bir de bilgisayar iyi değildi. Güçlü bir bilgisayar değildi. Kayıt alırken kaydı düşük e, düşük grafiklerde alıyordu kaydı. O yüzden güzel paylaşım yapamıyorduk. Güzel editi ne kadar güzel de yapsak kalitesiz oluyordu. O yüzden sıkıntılar yaşadık ama mecbur paylaşmak zorundaydık. Çünkü elimizde aktif başka bir video yoktu. CapCut Pro'da rahat ya. Aynen. Şimdi işte CapCut Pro var. CapCut Pro üzerinden editliyorum, direkt kaydediyorum. Çıt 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 kaydediyorum.
Envantere stok koyuyorum. Bir anda böyle hızlıca her gün bir video, her gün bir shorts videosu olarak paylaşacağız sürekli. Normal videolarda da vlog videoları paylaşacağız. Uzun süreli hani yayın kesitlerimiz olacak, aktif yayın kayıtlarımız olacak. Onun dışında videolar çekeceğiz uzun süreli, uzun süreli videoları paylaşacağız, koyacağız. Sohbet, muhabbet yayınlarımız olacak, sohbet, muhabbet videolarımız olacak. Gez, aynen aynen. Geziler. Geziler. <laughs> Geziler olur ya. Ya olursa, param olursa inşallah çalışıp böyle güzel bir para biriktirirsem gezi yaparım. Sizlerle, sizlerle beraber canlı yayın gösteririz. Canlı yayını da silmeyiz, koyarız. Canlı yayından güzel bir bir kesitler alırız. Onları da böyle funny moment tarzında yapar koyarız. Oyunlarda genel olarak şu anda shorts videolarım, videolarıma e, funny moment tarzında yapıp koyacağım. Seninle yanağın batıyor benimki gibi. Batmıyor. Gamze bu ismi, Tale. Bunun ismi Gamze kanka. Haberin olsun.
Herkes dinliyor.
Çukur. <laughs> Çukur. Mariana Çukur. <laughs> Oo, telsizden ilk defa kadın polis sesi duydum.
Hı?
İlk defa kadın sesi duydum şu an telsizden.
Evet, şu an sabahtan beri kadın sesi geliyor.
Allah'ım seni gidi tuttum seni seni. Bugün Bursaspor, Trabzonspor'u güzel bir yendi. Abi sen orada çalışıyor musun? Evet, çalışıyorum burada. Değil mi?
Hı?
Çalışıyor muyum?
Ne?
Burada çalışıyorum değil mi?
Evet.
Evet, çalışıyorum. Yerimiz Bursa Ajans. YouTube kanalımız da mevcut. Bursa Ajans'ın oradan da YouTube kanalımıza, Bursa Ajans'ın kanalına abone olabilirsiniz.
O kadar insansınız burada. Bir ekranları şöyle hepiniz aynı anda bir tıklayın.
Bursa'da günlük haberler, ekstra canlı yayınlar var. Oradan katılıp abone olabilirsiniz. Google üzerinden de Bursa Ajans nokta Bursa neydi bizim?
Bursa Ajansı nokta com.
Bursa Ajans nokta com üzerinden de Bursa'da günlük olan şeyleri görebilirsiniz. Sitemiz mevcut. Abi ben gidiyorum, Allah'a emanet. Eyvallah kardeşim, sen de Allah'a emanetsin.
Eyvallah kardeşim sen de. Bu mesaj, mesajı göster. Hacer Kıtay, neden küfür ettin kanka? Ayıp değil mi? Yani bence yapma bir daha. Tamam. Dur mesajını göster diyeyim. Bir, hatta yok dur. Sana ne? Ne demek sana ne? Ayıp değil mi? Yani tanımıyorsun etmiyorsun, direkt hakaret ediyorsun. Bence hiç hoş değil. Bence hiç hoş değil. Hacer Kıtay. Yo. Ya değil. Abi telefon çok. Chaplin, Chanch Haplin'in esmer hali ama ben beyaz tenliyim kanka. Işık farklı vuruyor. Ben normalde beyaz tenliyim. Bir de telefonun kamerası kötü, o yüzden İlayda.
Bir de bugün bakım yapmadı ondan.
Evet. Evet çok benziyorum. Du Abi Chanch Haplin kim ya?
Makyajsız çıktı dışarı.
Ç- ismini de okuyamıyorum. C A N C H A P L I N. Dur bakalım hemen. Çok benziyor.
Olmaz olsun cebimde milyonlar, yanımda erdem olmayınca.
Eyvallah. Canç
Bazen neşe, bazen hayat.
Haplin. Bakalım kimmiş? Ya hayır ya. Ya yürü git. Alakam yok oğlum. Oğlum o soytarının teki. Ben soytarı değilim. Aramızda fark var. Asya hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam. Alakam yok. O adam kameraya oynayan bir insan. Soytarının teki. Biz soytarı değiliz. Biz ajansta çalışıyoruz. Ajansta çalışan bir insan soytarı olabilir mi? Olabilir ama ben soytarı değilim. <laughs> Nerede yaşıyorsun? Bursa'da yaşıyorum. Bursa Ajans zaten. Şöyle söyledim, gösterdim. Bursa Ajans nokta com nokta tr üzerinden, com nokta tr değil com. Bursa Ajans nokta com diye sitemiz de var. Girip bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde YouTube'da Bursa Ajans kanalımız var. Bence komik adam da kurgu gibi harbiden. Yok adam şey, kurgu olmasa bile adamın kendisi soytarının teki. Normal hayatında da soytarı. Yani ben onun gibi bir insan değilim. Çok saçma hareketler yapıyor. Ergenliğinden, ergenliğin de ötesinde hareketler yapıyor. Hacer, etrafını göstersene, abone olurum. Etrafı gösterebiliyoruz mu? Gösterebiliyoruz. Niye gösteremiyorum? Prim abi ya. Aynen öyle. Şöyle. Şöyle ajansımız.
Ya sen kimsin arkadaşım ya?
Çok prim için yapıyorlar. Ya biz o tarz insan değiliz. Biz kendi yağımızda kavruluyoruz. Videolarımıza bakabilirsiniz zaten. Hani şey yapan, e, soytarılık yapan insanlar değiliz. Bir oyun video, oyun videolarımızda komik sahneler oluyor, koyuyor. Geldim abi, annem uyu dedi, ben uyumadım. Oo Sigma. <laughs> Size selam var. Eyvallah. Aleykümselam kardeş. Aleykümselam. Galiba birazdan YouTube'dan açacağım. Çünkü telefonun şarjı azaldı. yüzde ona düştü. Ama dur bakalım. Birazdan kapatırız ya. Tabletten açarız. Şöyle tableti pil tasarrufunu alalım. Şarjı azalmasın. Pil tasarrufumuz nerede bizim? Burada. Ne açacağım? Canlı yayın işte. Canlı yayındayız ya şu anda. Tale.
Mustafa sen ajansla bir ba- bağlantın var mı? Sen hangi Mustafa? Sen Mustafa sen kimsin?
Hangisi? <laughs> Ha, tabletten de bu kanalda mı açıyorsun? Aynen. Şu anda YouTube'da şey özelliği, ekran paylaşma yayını daha gelmemiş. Onun için bir H D M I kablosu falan çözeceğim. Ama önce bir laptop çözmem lazım. Önce bir laptop çözmem lazım. Laptop çözdükten sonra H D M I kablosu, işte aparatlardır. O şekilde oyun oynarken yayını açabileceğiz. O şekilde açabiliriz en fazla. Başka şekilde açamayız. Evet. Telefonun şarjı hızlı bitiyor ya. Niye böyle? Niye böyle? Evet. Şöyle bir yirmi beşinci dakikamızda olsun, yayını kapatalım. Bir, bir saat mola verelim. Sonra yine yayın açalım. Çünkü yarın pazar. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Öncelikle başbuğumuz, başkumandanımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğiyle halkımızın, vatandaşımızın seferber etmesiyle birlikte milli gücümüz ve milli irademizle kazandığımız savaşı, özgürlüğümüzü, hürriyetimizi en içten dileklerimle kutlarım. Allah'a emanetsiniz. Bir saat sonra tekrardan canlı yayını açacağım. Bir saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum. Güle güle.
Sen de yayınıma geliyor musun o zaman? Niye kendini tanıtmıyorsun? <laughs>